Az çalışarak her ay yirmi bin dolar kazanmak ister misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Öyleyse gelin bu tür karşı konulamayacak tekliflerden neden korkmanız gerektiğine birlikte bakalım. Son zamanlarda insanlara network marketing adı altında milyonerlik, pasif gelir, finansal özgürlük, erken emeklilik ve lüks hayat gibi büyük hayaller satılıyor. Satılıyor dedim ama bu lafın gelişi değil. Çünkü gerçekten satılıyor. Hem de binlerce dolar karşılığında. Ama burada çok önemli bir ayrımı vurgulamak istiyorum. Benim amacım network marketing sektörünü kötülemek değil, network marketing adı kullanılarak insanları saadet zincirine çeken yapılara dikkat çekmek. Çünkü gerçek network marketing bir şirketin ürününü mağaza yerine bağımsız distribütörler aracılığıyla satmasıdır. Bu sistemde kazanç ürün satışından gelir. Kimse sizden yüksek giriş ücreti istemez. Kimse sizi zorla yeni üye bulmaya mecbur bırakmaz. Üye girişi sistemin ana gelir kaynağı değildir. Bu yüzden bu yapı yasaldır. Ama işin karanlık tarafı burada başlıyor. Saadet zinciri sistemlerinde ise genellikle gerçek bir ürün yoktur ya da ürün sadece kılıf olarak vardır. Kazanç tamamen yeni giren insanların yatırdığı yüksek giriş ücretlerinden sağlanır. Ve yeni girenler ise çoğunlukla ya akraba ya arkadaş ya da tanıdıklar olur. Çünkü herkes en kolay ikna edebileceği kişiyi çağırır. Yeni gelen kişi hayallerle kandırılır. Yüklü bir para yatırır, üsttekiler kazanır. O da başkalarını bulur, yine üsttekiler kazanır. Ve bu aşama sürekli tekrarlanır. Ama unuttukları bir gerçek var. Yeni insan girişi durduğu anda sistem çöker. Ortada gerçek bir ürün satış döngüsü yoktur. İşte bu yüzden bu yapılar birçok ülkede yasa dışı olarak görülür. İnsanlar genellikle şu sözlerle ikna edilir. Bir kere para yatır, iki kişi daha bul, sonra hiçbir şey yapmana gerek kalmaz. Sadece kurduğun ağın meyvesini toplarsın. Kulağa çok hoş geliyor değil mi? Ama gerçekler hiç de anlatılanlar gibi olmuyor. Çünkü sistemin içinde olan birçok kişi bunun bir dolandırıcılık düzeni olduğunu fark ettiği zamana kadar yalnızca yüz binlerce lira para kaybetmekle kalmıyor, aynı zamanda arkadaşlarının ve akrabalarının güvenini de kaybediyor. Ve bazıları için bu hayatta on yıl geriye gitmek anlamına geliyor. Çünkü perde arkası saadet zinciri olan bu yapılar binlerce, hatta on binlerce insanın hayatında derin yaralar açıyor. Sistem anlatıldığı gibi kusursuz işlemiyor. Bir yerlerde mutlaka kopmalar oluyor. Çünkü normal bir işte bile insanlarla uğraşmak zorken bu tür yapılarda insanların hayalleri üzerinden para kazanmak çok daha yıpratıcı ve yıkıcı oluyor. Üstelik bu işi yapanlar tek bir grup da değil. Ülkenin birçok noktasında ofis adı altında faaliyet gösteren benzer gruplar var. Ve bu gruplar sabah akşam insanları bu sisteme dahil etmek için çalışıyorlar. Zenginlik hayalleriyle birçok aileyi maddi olarak zor duruma sokuyorlar. Arkadaşlık bağları ve akrabalık ilişkilerinin bozulmasına neden oluyorlar. Kendileri kazanamadığı gibi başkalarının da zarar görmesine neden oluyorlar. Bu yüzden eğer bir gün size de az çalış, çok kazan, hayatını iki yılda kurtar gibi kulağa çok hoş gelen bir teklif gelirse lütfen hemen kabul etme.
Yıllarca emek vererek kazandığın parayı hiç araştırmadan sadece güzel sözlere inanarak teslim etme. Çünkü hızlı para vaat eden hiçbir sistem yavaş yavaş inşa edilen bir hayattan daha güvenli değildir. Ayrıca bu ve buna benzer olayları yaşamış olan arkadaşlarım yaşadıklarını yorumlarda paylaşsın ki başkaları da bu işin videoya sığmayan gerçek yüzünü görebilsin. Ve son olarak bu işin içinde olan kardeşlerime birkaç sözüm var. Güzel kardeşim, biliyorum bu işe çoğunlukla aileni kurtarmak için girdin. Belki borçtan çıkmak için, belki sevdiklerini rahat ettirmek için. Ama geç olmadan dön bu işten. Çünkü bu sistemin kusursuz işlemesi maalesef mümkün değil. Yıllardır bu gibi sistemlerden canı yanan yüz binlerce insan var. Yaptığın şey gerçek bir networkmarketing işi değil. Seni, umutlarını ve hayallerini kullanıyorlar. Eğer bu iş gerçekten söylendiği kadar sağlam olsaydı, iki yıllık liderler birer birer bu işi bırakmazdı. İki yılda zar zor kurulan bir ağ, sence gelecek yıllarda sapasağlam kalabilir mi? Geç olmadan bırak bu düzeni ve sen de başkalarının umutlarıyla oynama.